Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. Bugün dört Nisan Pazar, haftanın son günündeyiz. E, Rolling'in son adımındayız artık arkadaşlar. Umarım e, bugün istenilen hedefe ulaşabiliriz. Dün vermiş olduğum tahminlerde arkadaşlar ilk üç karşılaşmada birçok kişi hedefini tamamladığı şeklinde teşekkür mesajları attı. Rica ederim. Güle güle harcayın arkadaşlar. beş tahminde dört galibiyet elde ettik. Zaten gelmeyen karşılaşma, yani gelmeyen dediğim aslında olmayan karşılaşma A Z Alkmaar karşılaşmasıydı ki yani e, o karşılaşmanın ilk on dakikasını zaten favori takım kırmızı kart görmüştü. E, birçok kişinin oynamadığını düşünüyorum zaten o karşılaşmayı. E, yani listesinden çıkardığını, atladığını düşünüyorum. Ama yine de oynayanları da e, göz önünde bulundurarak e, yani oynamıştır, belki kayıp etmiştir diyerek arkadaşlar kasasını e, üç bin beş yüz liradan yedi bin liraya değil altı bin liraya çıkardığını düşünerek hareket edeceğiz. Bugün toplamda altı adet gelmesini beklediğim karşılaşmayı sizlere sunacağım. Videoyu fazla uzatmayacağım. Hedefimiz bugün maksimum seviyede kazanç elde etmek. Artık riskimiz yok. Ana kasamızda çıkardık. E, hedeflerimize son adımdayız arkadaşlar. Umarım kasanızı iki iki buçuk katılarına çıkartarak hedefimiz olan on dört bin liraya ulaştırabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım full galibiyet elde ederiz. Arkadaşlar bu arada e, bu rolling serisine devam edelim diye, edelim mi diye sormuştum. Birçoğunuz evet devam edelim şeklinde yorumlar gelmişti bana. Ancak e, ben e, videoya gelen hani arz talebe göre işte baktığımız beğeni sayısını veya e, işte dislike sayısına da bakıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde olduğunu düşünmüyorum. Ee, bu şekilde ise eğer ben devam etmeyeceğim. Bilginiz olsun. Haftada iki tane video çekip e, haftayı bu şekilde kapatacağım. Bu seri bu şekilde gidecek. Hani bunu yanlış anlamayın. Yeterli sayıda demek ki işi yaptığımız iş beğeni görmüyor. Hani insanların hoşuna gitmiyor. Bu, bu anlamı taşır hani baktığınızda. Evet, demeyin ki kurunun yanında yaş dayanıyor. O e, kuru oran arkadaşımız da demek ki bizi sosyal medya platformlarında önermiyor. Hani e, ivme kazanacakken ivme kaybettiğimize göre demek ki biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Bu e, doğru olmadığını gösterir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve Rolling serisine e, muhtemelen son vermeyi planlıyorum. E, bugünkü videoda da aynı şekilde bence o şekilde sonuçlanacak ama hani yine benzeri şekilde beğeni sayısı gelirse yani bu şekilde sonlandıracağım. Önümüzdeki hafta sadece iki tane video çekeceğim ve o şekilde de gidecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, lafı fazla uzatmadan hemen maçlara geçiyorum arkadaşlar. Ne diyor vesaire gibi e, bilmiyorsanız eğer videonun açıklama kısmına bir link bıraktım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu video e, bahislere nasıl bahis almanız gerektiği ile ilgili, ne kadar para risk etmeniz gerektiği ile ilgili geçtiğimiz e, son beş videonun hepsinde de anlattım arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar şöyle bir on dakikasını ayırıp izleyip görebilirler. Ben hızlıca maçları verdikten sonra videoyu sonlandırmayı planlıyorum. E, Pi Network'ü de indirmek isteyenler arkadaşlar videomun açıklama kısmındaki link ile indirebilirler. E, kripto para olarak piyasaya girmesi beklenen bir üründür. E, herhangi bir ücret vesairesi yoktur. Ne kadar birikim yaparsanız piyasaya girdiğinde o kadar çok kripto paranız olur. O kadar çok değerinde maddi değeri taşıyan paranız olur. Herhangi bir ücret vesaire yok. Sadece üye olurken birini referans göstermeniz gerekiyor. Eğer referans göstereceğiniz bir arkadaşınız yoksa Canlı Cash yazarak beni referans gösterebilirsiniz. Videomun açıklama kısmında linki var. yirmi dört saatte bir kere online olup bir tuşa basıp çıkıyorsunuz. İlk karşılaşma Feyenoord karşılaşması arkadaşlar. İlk yarısında gol, maç genelinde bir buçuk üst tercihini beklediğim bir karşılaşmadır. Altınordu Eskişehir karşılaşmasıyla ilgili ilk yarısında gol bekliyorum. yüzde yetmiş anlamında bir güvenim var bu karşılaşmanın ilk yarı golüne. Eğer bir buçuk üst tercihini doğru orandan yakalarsanız onu almanızı daha çok tavsiye ederim ama gelecektir. Maçı hareketliliğini takip edin arkadaşlar. Maç hızlı gidiyorsa ilk yarı gol bahisini alabilirsiniz. Ben o şekilde yapacağım. Her karşılaşma için bu geçerlidir. Bir diğer karşılaşma Alanyaspor Gençler Birliği karşılaşması. Yine e, Altınordu'yla birebir aynı fikirdeyim. Arkadaşlar bir buçuk üstünü kovalayıp alabiliyorsanız almanızı tercih ederim. Ancak maç hızlıysa ilk yarısında gol beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. İlk yarısında gol gelecektir diye düşünüyorum. Sadece Alanyaspor'un eksikleri biraz e, can sıkıyor. E, yine de değerlendirilecek olan karşılaşmalardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Bir diğer karşılaşma Ajax karşılaşması Hollanda Ligi'nden. İlk yarısında gol ve goller beklediğim bir karşılaşmadır arkadaşlar. Öncelikli olarak ilk yarı bir üstüne küçük bir meblağ risk edebilirsiniz ayırdığınız meblağdan. Yani ilk yarısında oynayacağınız meblağın yüzde yirmisini, yüzde yirmi beşini ilk yarı bir üst tercihine risk edersiniz. Kalan yüzde yetmiş beşini güzel bir orandan bir kırk, bir elli, bir altmış, bir yetmiş artık hangisi sizin için uygunsa e, alabilirsiniz ilk yarı sıfır beş üst tercihini. Maç genelinde bir buçuk üst tercihi beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir.
Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bir diğer karşılaşma Salzburg Sturm Graz karşılaşması. Ee, yine ilk yarısında gol beklediğim bir karşılaşmadır. Maç genelinde de e, bir buçuk üst beklediğim bir karşılaşmadır. Bu arada sıkıntı duyduğum karşılaşmaları sizlere söylüyorum arkadaşlar zaten bu budur diye. yüzde altmış, yüzde yetmiş güvenim var diye. Onu da e, dinlemeyen arkadaşlar artık kendilerinin bileceği iştir diyorum. Son karşılaşma Slavia Prag karşılaşması. Ee, bu karşılaşmada da ilk yarı gol, maç genelinde de bir buçuk üst tercihini beklediğim bir karşılaşmadır. Yine ilk yarısında gol oranına yüzde yetmiş beş anlamında aşağı yukarı bir güvenim var. Ee, bunu da bilgisini vereyim. Eğer bir buçuk üst oranı güzel bir orandan yakalayabiliyorsanız on almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bütün karşılaşmaları e, alacağım diye çaba sarf etmeyin. Ama e, siz bilirsiniz, ilerleyebildiğiniz yere kadar da ilerleyebilirsiniz bu karşılaşmalarda. Çünkü haftanın son günündeyiz. Bu bir kombine değildir. Rolling karşılaşmaları tek tek oynanması gereken karşılaşmalardır arkadaşlar. E, kombine yapıp e, sonrasında zarar görmenizi istemem. Altını çiziyorum. Kombine değildir. Tek tek oynamanız gerekiyor. Bir karşılaşmaya bir yirmi orandan maç önü e, risk etmektense maç içerisinde bir yetmiş, bir seksen, bir doksan, bir altmış gibi oranlardan almak daha makuldür. Bunun gibi üç tane karşılaşmayı birleşip üç maçı bekleyeceğini bir maçın bir golünden almak daha makuldür. Her zaman için bunu söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar haftanın son günü, son bahisleri. Ee, dediğim gibi hani ivmeyi kaybettiğimiz için benim de tadım tuzum kaçtı. Ee, yani yaptığımız bir şeyin yanlış olduğunu düşünüyorum. Herhalde yanlış yapıyoruz. Bir yerlerde hata yapıyoruz. Ya da bir like veya dislike atmak bu kadar zor bir şey olmasa gerek. Sizin için hani bunu yapmayan duyarsız arkadaşlar için söylüyorum arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şans. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.